Alanya'da satılık 1+1 daire. Denize sadece 550 metre mesafede. SABİR Emlak'tan Demirtaş Mahallesi'nde. Önü açık. Hemen ön tarafı çocuk parkı. Ulaşımı kolay. Okula yürüme mesafesinde. Liseye yakın. Hemen burada sol tarafta fitness salonu yapılacak. Demirtaş merkeze 2 kilometre. Gazipaşa Havalimanı'na 19 kilometre. Alanya merkeze 20 kilometre mesafede. 2 ay içinde teslim. Binamızda havuz, otopark, fitness mevcuttur. 2 ay içinde yapılıp teslim edilecektir. Hemen binamızın otoparkı burası. Sizlere şimdi içerisini gösteriyorum. Asansörü mevcut. Yeni bina. Güneydoğu cephe. Açık mutfak. Göründüğü gibi salondan deniz manzarası mevcut. Balkona çıkıyoruz şu an. Balkondan hem havuzu hem deniz görüyor. Ön tarafı da zaten çocuk parkı. Önü bu taraf kapanma şansı yok. Hemen sol tarafımız yol. Hemen binamızın girişi, iki adet bina girişi mevcut. Hemen balkonumuzu gösterelim. Şimdi mutfak salonumuzu gösterelim. Kaba işler bitti. Sadece ince işler kaldı. Montajlar kaldı sadece. Burası da yatak odası. Kullanışlı bir 1+1. Gördüğümüz gibi. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Dairemiz kısa sürede teslimatı yapılacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.